Merhaba arkadaşlar, Food Bool kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Meksika mutfağından taco yapacağız. Biberlerimizi mirepoix yani küp küp şekilde doğruyoruz. Ne çok büyük ne çok küçük. Ziyan etmiyoruz arkadaşlar hiçbir zaman. Kullandığımız ürünleri sonra atıklarını güneşte kurutarak sebze çeşnisi yapabiliriz. Sebze suyunu çıkartabiliriz. Bunları çorbalarda, et yemeklerinde kullanabiliriz. Biberlerimizi küp küp doğruyoruz. Sarı ve kırmızı biberlerimiz Türkiye'de California adıyla biliniyor. Kırmızı biberin yarısını doğramıyoruz. Guacamole sos ve salsa sos için kenara ayırıyoruz. Etimizi ve biberlerimizi soteledikten sonra guacamole sosumuzu ve salsa sosumuzu yapacağız.
Bu kadar büyüklükte olması yeterli. Etin içine sadece kırmızı biber ve sarı biber koyuyoruz. Bir de kırmızı soğan. İsteğe göre normal yeşil biber de kullanabilirsiniz. Kırmızı soğan da kullanabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi mutfağın şefi sizsiniz. Ürünleri değiştirip kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Kes. Şimdi soğanlarımızı doğruyoruz. Soğanlarımızı biraz ince doğrayabiliriz. Ağza gelmesini istemiyoruz taco ekmeğinin içinde. Bazen rahatsız edebiliyor, herkes soğan tadını sevmiyor. Normalde taco yaparken herkes kıyma kullanır ama ben bonfileyi ince kıyım doğrayarak daha lezzetli ve daha sulu bir taco olmasını sağlıyorum. Siz de taco yaparsanız bonfile etini kullanın veya kontrfile etini kullanın. Bu etler tacoya daha çok yakışıyor, yumuşak oluyor. Ben kıymayı genelde tercih etmiyorum ama siz tercih edebilirsiniz. Kıyma da kullanabilirsiniz. Küçük küçük küpler halinde doğruyoruz. Tavamızın altını yakıyoruz, ocağımızı. Etimizi sotelemek için. Göz kararı yağımızı ekliyoruz. Etlerimiz küçük olduğu için, çabuk pişeceği için öncelikle soğan ve biberimizi soteliyoruz. Takonun içine Meksika fasulyesi, jalapeno biber, donk mısır, daha farklı bir sürü ürün girebilir. Ama ben Meksika fasulyesiyle donk mısırı yakıştırmadığım için kullanmıyorum. Ama siz onu kullanabilirsiniz. Etimizi yaptıktan sonra 3 tane sos yapacağız. Sour cream, salsa sos, guacamole sos. Soğanımızı da soteledikten sonra hafif California biberlerimizi ekliyoruz.
Normal yeşil dolmalık biber ve kırmızı kapya biberden de yapabilirsiniz ama bu takoya bunun tat veriyor. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Biberlerimiz ve soğanlarımız da sotelendikten sonra etimizi içine koyuyoruz. Etimizi içine koyup soteledikten sonra soya sosu, tuz, karabiber, hafif bir acılık katması için pul biber ekliyoruz ve etimizin altını kapatıyoruz. Görüntüyü görebiliyorsunuz. Rengarenk, renk cümbüşü tarzında. Her şey aynı ideal boyutta. Yaptığınız yemekten zevk almazsanız o yemek hiçbir zaman güzel olmaz. Yemeğe her zaman sevginizi katın ki sevgiyle o yemeği yiyin. Taco etimizin içine biraz da sarımsak ekliyoruz. Jalapeno biberini ekleyip ondan sonra altını kapatacağız. Jalapeno turşu biberimizi de ekledikten sonra soya sosu, tuz, karabiber, hafif acılık istiyorsanız pul biber koyup etimizin altını kapatıyoruz. Evet, şimdi guacamole sosa geçiyoruz. Elimizle tutup çıkarmayı denemiyoruz. Bıçağımızla sert bir hamle çevirip çıkartıyoruz. Avokadoların yumuşak olmasına özen gösterin. Sert bir avokado aldıysanız gazeteye sarıp dolabın bir gözünde bekletip bir hafta sonra veya bir 4-5 gün sonra yumuşadığını gördükten sonra kullanabilirsiniz. Dışarıda da bekletebilirsiniz. İçi çürümüş avokado daha güzeldir. Yani böyle kararmış gibi görünse de avokado kararmışı daha güzeldir. Soyduğumuz avokadoları siz ezerek de kullanabilirsiniz. Ben doğrayarak kullanıyorum. Hafif ağza gelmesini seviyorum. Doğradığımız avokadonun içine yarım soğan koyuyoruz. Yarım yeşil biber, yarım kırmızı kapya biber. Çok ince doğramaya özen gösteriyoruz. Çok ince doğruyoruz. Toplu iğne taşı, brunoise şeklinde.
Avokado sosumuz, guacamole sosumuzun içine kırmızı kapya biber, yeşil dolmalık biber, tuz, karabiber, kırmızı soğan, sarımsak, zeytinyağı, limon suyumuzu koyduk. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Salsa sosumuza geçiyoruz. 3 tane soyulmuş domatesin konkase şekilde ayıklayıp sonra da doğruyoruz. Yine burun ağzı şeklinde, ince, toplu iğne başı şeklinde. Konkase şekli domatesin iç çekirdeğini alıp dış etini bırakıp içine alıyoruz. Böylelikle salsa da çok fazla sulanmamış oluyor ve domatesin lezzetini daha çok vermiş oluyor. Çekirdekli kısmı biraz salsada acı olabilir. Salsa sosumuzu içine zeytinyağı, sarımsak, limon, balsamik sirke, tuz, karabiber, kırmızı soğan, kapya biber, dolmalık biber ve konkase domateslerini koyduk. Sosumuzu yediriyoruz ve salsa sosumuz da hazır. Sour krem sosumuzun içine süzme yoğurt, krema ve pudra şekerimizi ekledikten sonra onu da harmanlıyoruz. Böyle pürüzsüz bir kıvam elde etmemiz lazım. Takomuzun içine etimizi dolduruyoruz. Sonra kaşarımızı üzerine ekliyoruz. Ekledikten sonra yarım ay şeklinde kapatıp izlenmesi için tavamıza koyuyoruz. Hem kaşarımız bir taraftan eriyecek hem de takomuz kızaracak. Bugün Meksika mutfağından taco yaptık. Yanına guacamole sos, salsa sos ve soy krem yaptık. Böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız Food Bool kanalımıza abone olmayı, beğendiğiniz videoları beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve sağlıcakla kalın.